Günaydın arkadaşlar. on dört Aralık Pazar günü sabahı yine levkit avına İznik Gölü'ne gideceğim. Ee, iz-, gitmeden orada, e, merada kullandığım jigleri göstermek istiyorum levkit avında. En çok kullandığım videolarımda görmüşsünüzdür. Şu Fuji'nin yedi gramı. Bu, bu merada balık varsa muhakkak alır. Sürekli onu kullanıyorum. Onun haricinde şu Bauer'in on altı numarası Tiger yeşil. Kurbağa rengi falan da diyorlar. Bu güzel iş yapıyor. Sonra Kendo Baby Jig on dört numara sekiz gram. Bu güzel iş yapıyor. Kendo'nun yine <clears throat> şu şekilde pardon sarı rengi. Bu güzel iş yapıyor. Sonra Fujin X-Trio'nun on gram. Bu güzel iş yapıyor. En çok kullandıklarım onlar arkadaşlar. İşte bir de bugün Fuji'nin yeni çıkardığı neymiş? V I P X otuz diye bir e, vibrasyonu var. E, onu tavsiye ettiler. Daha doğrusu denememi istediler. Bunları deneyeceğim bugün. Biri palyaço renginde, birisi e, sarılı turunculu. Bunlar dörder gramlık. Bir de büyük var şöyle sekiz buçuk gramlık. Bunları deneyeceğim bakalım vuracak mı, iş yapacak mı? Onun haricinde bir de şu e, Hanfish gurtların, normalde ben hep jig kullanıyorum. Şu silikonları denemek istiyorum. Ay kuyruk. E, beş gramlık Spinix'in mafsallı jiketlerinden hazırladım. Bakalım bunlar çalışacak mı? Ama ben e, çalışacağına inanıyorum. Çünkü e, bu ay kuyruklar turnalar falan güzel iş yapıyor. Hanfish Gurt. Tiger rengi bu. Bir de sarı rengi var. Glow Lemon. Bu ikisini deneyeceğim bakalım. Olacak mı? Snap olarak Ryuji'nin bir numaralı siyah ve beyaz renginden kullanıyorum. Liderim Daiwa'nın Dominant Fluorokarbon. Ve gelelim asıl konuya. Bu Pandora'nın yeni çıkardığı makinası Caridina X R bin S Pandora'nın. Daha yeni aldım bunu.
sıfır iki P ip sardım. Bu sabah bugünkü avda bunu deneyeceğim. Sarımı falan şu an güzel, bir sorun yok. Şu şekilde kalama sesi. Bendeki Bines Cardina. altı kilo drak var. Toplam yüz otuz beş gram ağırlıkta, gayet hafif. Tek turda kırk beş santim sarıyor. altı artı bir bilye var. Deneyip göreceğiz. Şimdiden balıkta olan herkese rastgele, videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün normalde ben hep jigle avlanıyordum. Bugün ilk defa şu e, Hanfish'in kurtlarından tiger rengini deneyeceğim. beş gramlık jiketle kombinledim. Bakalım levkit'te iş yapacak mı? Hadi bakalım, görüşürüz. Evet. Hanfish kurt ilk atış atladı tahmin ettiğim gibi.
Balık getirdim.
Bir saniye, ben şunu çekeyim. Geliyor bir tane.
Nasıl vereceğim sana bunu ben?
Bir saniye dostum, dur. Şunu bir çekeyim.
Sen benim yanıma gelirsin abi.
Hallederiz onu, dur. Şu balığı çekeyim ben de.
Çünkü benim kepçe doldu.
O o evet.
Ben kıyıya gidip şu pedalı takayım, bu motor işi. Sıkıntı. Baksana duramıyorum abi.
Evet. O maşallah maşallah maşallah. Hanfish kurtla aldım ilk defa.
Boylar.
Ha şimdi denedim ilk atış.
Allah Allah.
Bu ay kuyruklar var ya. Evet.
Boylar irileşti.
Güzelleşti. Bu. Valla üç tane ufak saldım. Bu iki tane, bu ikinci büyük. Evet arkadaşlar. Hanfish kurt tiger. Güzel iş yaptı. Ava devam. Evet. Vallahi aldığım balın sayısını unuttum. Bugün çok güzel. Bu da ufağa benziyor ama bakalım. Hanfish kurt. Ay kuyruk, tiger rengi. Silikon. Bu evet. Makinem Pandora, Cardina X R, Bines. Ee, kamış Daiwa Twiling spin kamışı. Bugün güzel. Hem balıktan hem de oo çok güzel, çok güzel. Ufak zannettim ama güzel asıldı. Ey maşallah maşallah maşallah. Kalamayı duyuyor musunuz? Biraz kısayım. Evet.
<laughs> Gel bakayım. Evet, aynayı verdi. Çok güzel. Hoppa. Evet arkadaşlar, kırk, kırk santim daha.
Ben mi az akıyorum ben anlamadım.
Efendim?
Ben mi fazla akıyorum, siz mi az akıyorsunuz?
Sen fazla akıyorsun. Evet. Çok güzel bir balık daha. Hanfish kurt. Ava. Evet arkadaşlar. Sayısını unuttum. Şu an yine geliyor. Bugün Hanfish kurt ay kuyruk silikonları deniyorum. Tiger'le güzel aldım. Şimdi sarıyı taktım. Sarıyla ilk atış geliyor, evet. Göstereceğim şimdi, bir çekeyim. Evet, güzel balık. Oo, güzel güzel güzel. Gel. Botun altına çekiyor. <laughs> Evet, aynayı gösterdi. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Sarı renk Hanfish kurt. Ava devam. Evet arkadaşlar, şimdi sahte denemelerine devam. Bu da yeni, ilk defa deneyeceğim. Fuji'nin yeni çıkardığı Whip X diye bir jig. dört gram, üç nokta kaçmış? üç, üç nokta sekiz gram. Şimdi bunu takıp deneyeceğim. Bakalım. Evet. Fujin Whip X jigini ilk defa deniyorum. Ve ilk atış hemen atladı. Oo, of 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 of. Evet arkadaşlar. Çok güzel vuruyor. Bakalım. Of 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 of. Evet arkadaşlar, geldi, göster. Ah. Evet. Çok güzel boy. Ne yaptınız?
İyi abi devam. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi iyi, çok şükür. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Fujin Whip X. Tam lokmalık bir jig. İlk atış güzel bir levkit. Ava devam. Evet arkadaşlar, Fujin'in yeni vibrasyonu Whip X, e, şu sarı turuncu olan gayet güzel iş yaptı. Şimdi aynı markanın e, palyaço rengini deneyeceğim. Bakalım bu da iş yapacak mı? Evet, çok güzel vurdu yine.
Evet arkadaşlar. Yeni jig denemelerine devam. Fujin Vibix Mikro. Palyaço rengini attım. Bu ikinci atışta atladı. Evet. Of. Botu çeviriyor. Hadi bakalım. Evet. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir levkit. Ve Fujin'in V P X'i dört gram. Çok güzel. Evet. Ava devam. Evet. Jig denemeleri devam. Şimdi de Fujin V P X'in sekiz buçuk gram sarı turuncu rengini kullanacağım. Biraz e, iri duruyor. Bakalım balık buna gösterecek mi ilgisini. Evet, geliyor. Fujin V P X'in sekiz gramlığını denedim şimdi. Of, çok güzel. Hadi bakalım. Peş peşe üç tane kaçtı. Uf. Bu güzel. Bunu kaçırmam inşallah. Of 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 of. Çok güzel asılıyor. Ay, botu çeviriyor ya. Hadi bakalım. Hala göremedim balığı. Of of. Eyvah. Of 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 of. Oh maşallah maşallah. Şuraya bak. Şu balığın büyüklüğüne bak. Hey maşallah. Büyük yeme, büyük balık demek. <laughs> Fujin V B X. Şahane bir balık. Şuraya bakın, neredeyse altmış santime gelecek.
Mehmet. Şuna bak. Neredeyse altmış santim. Vallahi bile mükemmel bir balık. Maşallah. Ama devam. Geliyor. Bu kaçıncı? Ya dört ya beş. Evet arkadaşlar. Çok güzel balık var bugün de. Ama biraz ufak. İrilerini henüz denk getiremedim. Evet, Pandora Caridina X R bin S makineyi ilk defa deniyorum. Onu test etmek için geldim zaten. Şu ana kadar gayet, oo bak, memnunum performansından. Bu güzel balık. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar. Güzel boy bir levkit aldım. kırk santim var. Evet. Oltası da olan herkese çok güzel be. Oo. Botu döndürüyor. Ey maşallah. Evet. Kardeş, arkadaşlar görüyorsunuz. Pandora Caridina X R bin S. Performansını çok beğendim. Normalde L R F makinesi ama şu an iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz grama kadar balıkları istavrit gibi çekiyor. Evet. Evet. Güzel. Hadi bakalım. Kaçırmazsak. Botu, <laughs> botu çeviriyor ya. Maşallah. Evet, aynasını gördük. Of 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 of. Gel bakayım. Evet, çok güzel. Aha, gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Evet, yaklaşık elli santim neredeyse. Çok güzel bir balık. Evet, çok güzel. elli santim kuyruk ucuyla. Ama geliyor bakalım.
Onu geç bakayım sana.
Pandora Caridina X R bin S L R F makinesi denemesini yapıyorum bugün. Çok güzel balıklar aldım. Şu anda geliyor. Ee, yaklaşık kilonun üstündeki balıkları bile çok rahat bir şekilde çekiyorum. Memnun kaldım açıkçası. Oo. Ama kalama sesi biraz ince, böyle daha böyle tok gür çıkabilirdi, daha hoş olabilirdi.
Of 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 of. Evet. Evet geldi. Gel bakayım. Evet geldi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir levkit daha. Ava devam. Evet. Bugün çok keyifli av oluyor. Hemen her jiki denedim. Güzel balık alıyor. Oy maşallah, çok güzel. Botu çeviriyor mübarek. Hadi bakalım. Of. Güzel. Evet arkadaşlar. Bugün boylar çok güzel. Ve deneme yapayım derken her jike fileyi doldurdum. Şuraya bak. <laughs> Maşallah. Ava devam.
Salacaksın?
Günaydın arkadaşlar. Bugün on dört Aralık Pazar. Yine Belibot grubumuzla İznik avına geldik. Çok güzel balık vuruyor. Evet, e, şu an hava güzel, su güzel. Oltası suda olan herkese rastgele diyoruz.
Rastgele.
Eyvallah. Ve e, sonara bakın. yirmi otuz metre arası full levkit. Bugün işler iyi. <laughs> Allah bereket versin. <laughs> Evet, görüyor musunuz arkadaşlar levkitleri? Bak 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 bak, dip kaynıyor. Vallahi bir saat oldu. E, resmen at çek yapıyoruz. File doldu yani. Şuraya bakın. Daha da dolacak gibi. Gelmeyen <laughs> çok şey kaçırdı bugün dostlar. Çok güzel hava var. Haydi bakalım. Olta suda olan herkese rastgele. Evet, bugün yine bir İznik avında, levkit avında avımızı sonlandırdık.
Ee, hava soğuk, beş dereceydi dışarısı. Suyun sıcaklığı şu an on üç derece gösteriyor. Sabahtan beri bu şekildeydi. Ama e, güzel, hiçbir rüzgar yok. Deniz çarşaf gibi gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, ben bugün çeşitli jigler ve sahteler, silikonlar falan denedim. Denemek için geldim daha doğrusu. Ve hemen hemen hepsiyle de güzel balık aldım. Yaklaşık şöyle göstereyim. on civarı trofe boy. Hep böyle kırk santim ve üstü levkit ayırdım. Yaklaşık bir otuz taneye yakında geri iade ettim. Çünkü yeter, ben bana yeter bu kadarı. Fazlasına gerek yok. Ee, bayağı ufak, ilk geldiğimizde bayağı ufaklar vardı. Ama sonradan hep balıklar irileşti. Dediğim gibi çok zevkli, keyifli bir av geçirdik. Sonarda hala balık gösteriyor ama artık yoruldum yani, balık tutmaktan yoruldum diyebilirim. O yüzden şimdi dönüşe geçtik. Ee, gruptan arkadaşlar da vardı da onlar şu an çıktılar. Bilmem görünüyor mu şu an şeyden.